Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir tane saniye oyunu yine böyle şey yapacağız. Yine kasılacağız, bekleyeceğiz. Ben bir ka- e, kamera arkasında bayağı bir oynadım.
Arkadaşlar Eymen bana hilelik yaptı.
Gel gel. Gel seni geliştireyim gel. İleriye gel ileriye. Ben bunları tek atıyorum.
Yok ben bunu öldüreyim öyle.
Gel gel. Gelsene. Tamam ben kendim kasılırım o zaman. Hemen de nasıl geliyor. Hadi.
Osman gibi.
Vur şuna.
Vuruyorum.
altmış wins geldi değil mi?
altmış iki oldu oğlum Vincent benim.
Gel şu ileride kasılak. Burada. Arkadaşlar yani <laughs> böyle il- ilginç bir şey.
Hile.
<laughs> Bunu bir kıralım. Şöyle. Arkadaşlar bunu kırmadan önce siz de bir abone olup like atın. Oo, çok iyi geldi. Gel. Ben şuradan bir pet açacağım.
Oba gel kanka, ben buradan artık kasıl iyice oraya giderim ben.
Ee, sende kaç win var?
Dükkanda bir şey yok burada.
Aha, bunu açayım. Ha bu. Arkadaşlar bundan açıyorum. Bir tane açtım. Ve o diğer YouTuber'lardan daha şanslarımız var. <laughs> Evet. Ne geldi?
Bende be, bende bir tane şans bile yok.
<laughs> Dog.
Bak.
<laughs> YouTuber'lara en çok çıkan şey. Aha.
Ama ilkten Nadir'i de soktum valla, soktum.
Aa bu boss. Bu çok zor. Buna şunu.
Evet kanka, tek merak ettiğim şey kılıcı nasıl aldın?
Ee, kanka gelişeceğim. Kanka gelsene benim yanıma.
Noob gibi oldum lan. Hadi geldim, neredesin?
Astronotların olduğu yer.
Astronot tamam.
Da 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 da. Arkadaşlar yani böyle bir oyun buldum. Popüler listesinde çıktı.
Gel kanka gel, hacker'ı öldürek hacker.
Ha, ha. Oğlum burası çok zor.
Bir şey olmaz, deneyelim.
Oo, Bir şey diyeceğim de.
Sonsuza denk denesek yapamayız biz bunu.
Büyük ihtimal.
O yüzden bir geri gidelim bence.
Yok. Olsun. Böyle devam edelim. Ya yarısını almışız zaten. Hadi. Hadi.
Oğlum birer birer iniyor. Ha, fark ettin mi? Birer birer iniyor.
Evet. Hadi. Aa. Aa. Kanka çok iyi.
Adam sayesinde lan.
Oo. Bir tane pro geldi arkadaşlar. İşimizi kolaylaştırıyor.
Gel gel cübile gel.
Hayır ya. Bir saniye. Aa! Kanka Robert atıyorum. Evet, attım Robert.
Ben de atabiliyorum. Attım ben de.
Evet, şimdi en sonda kasılmam <laughs> lazım. Şunu alak ya.
Kanka benim hasarım da bayağı güçlendi. Ben burada kasılırım ha. Benim için burası yeter.
Evet, diğer Robert. Aa. Az güçlü.
Benim Robert kaç istiyor? iki yüz istiyor. Az mı?
Bir saniye. Aha. Şurada bir adam var.
Kanka neredesin?
Yardım et. Yardım et. Bana yardım et. Ne biz biz ne bu? Ya adam bizi satıyor ya. Neden hep öyle yapıyor? Nerede o adam? Ha.
Kanka şuraya gel şuraya.
Gel kanka birbirimizi öldürek. <laughs> Savaşma yeri de var burada.
Biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar yavaş yavaş video kapanımızı e, kapa kapamamızı yapalım. Gel e, Miraç.
Video bitti mi?
Bitsin. Yani ben bu kadar çekiyorum.
Kanka bitmemesi lazım.
Olsun ya. Arkadaşlar.
Hadi bitsin hadi.
<laughs> Bitsin. Hadi arkadaşlar bay bay. Öpüyorum. bir, iki, üç kapat.